Yahya aleyhisselam, Hazreti Zekeriya'nın oğludur. Annesi Elişba, İsa aleyhisselamın annesi olan Hazreti Meryem'in teyzesidir. Yahya aleyhisselam, İsa aleyhisselam'dan altı ay önce Kudüs'te doğdu. Zekeriya peygamberin geçkin yaşına rağmen Allah'tan salih bir evlat dilemesi üzerine Allah kendisine Yahya'yı ihsan etti. Kur'an'da ayrıca Yahya'ya daha küçük bir çocukken hikmet, kalp yumuşaklığı ve safiyet ihsan edildiği, onun Allah'tan sakınan, annesine ve babasına karşı iyi davranan bir kişi olduğu belirtilir. Hazreti Yahya güzel yüzlü ve yumuşak huylu bir kişiydi. Bir müminin şu dünyadaki asıl hedefi, Cenab-ı Hakk'ı kendinden memnun etmek, onun rızasını kazanmak, merhametini elde etmek, lütfu keremiyle günahlarını bağışlatıp cennete ve cemalullah'a kavuşmak, diğer bir ifadeyle cehennemin acıklı azabından kurtulmaktır. Bunu hiçbir zaman akıldan çıkarmamak gerekir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu ifadeleri şu ayeti kerimeden alınmıştır. Allah'a verdikleri sözü, ettikleri yemini az bir bedelle değiştirenlere gelince, onların ahirette bir nasibi olmayacaktır. Allah kıyamet gününde onlarla konuşmayacak, onlara bakmayacak, onları temize çıkarmayacaktır. Onları acı bir azap beklemektedir. Hazreti Yahya aleyhisselam, peygamberliği sırasında Kral Herod'un kardeşinin karısı ile zina etmesinin ilahi kanunlara aykırı olduğunu söyleyince kral tarafından zindana atıldı. Başı kesilmek suretiyle babası gibi şehit oldu. Yahya aleyhisselam şehit edildiği zaman otuz küsur yaşındaydı. Yahya aleyhisselamın mübarek bedeni muhtelif şehirlerdedir. Başı Şam'daki Umeyye Camii'nde gömülüdür. Yahya aleyhisselam Hazreti Meryem'le teyze çocuklarıdır. Hazreti Yahya Tevrat'ı küçük yaştan itibaren öğrenmiş. Kendisine olgunluk çağında peygamberlik verilmiştir. Zekeriya aleyhisselama Hazreti Yahya'nın ihsan edilmesi Kur'an-ı Kerim'de şöyle anlatılır.
Orada Beyt-i Makdis'te Zekeriya Rabbine dua etti. Bana tarafından hayırlı bir nesil bağışla. Şüphesiz sen duayı hakkıyla işitensin dedi. Rabbim dedi, muhakkak ki ben o hale geldim ki kemiklerim zayıfladı, saçım başım ağardı ve ben Rabbim sana ettiğim dua sayesinde hiç bedbaht olmadım. Doğrusu ben arkamdan iş başına geçecek olan yakınlarımdan endişe ediyorum. Karım da kısırdır. Tarafından bana bir veli, oğul ver ki o bana varis olsun. Yakup hanedanına da varis olsun. Rabbim onu rızana layık kıl. Zekeriya aleyhisselamın canı gönülden yaptığı bu samimi dua makbul oldu. Zekeriya mabette durmuş, namaz kılarken melekler ona şöyle nida ettiler. Allah sana kendisi tarafından gelen bir kelimeyi tasdik edici, efendi, iffetli ve salihlerden bir peygamber olarak Yahya'yı müjdeler. Müfessirlerin beyanına göre ayetteki kelime ile kastedilen Hazreti İsa'dır. Ali İmran suresinin kırk beşinci ayeti kerimesi de bunu açıkça ifade etmektedir. Diğer bir ayeti kerime ise şöyledir. Allah buyurdu ki, Ey Zekeriya, biz sana bir oğul müjdeleriz ki onun adı Yahya'dır. Daha önce ona kimseyi adaş yapmadık. Ayette daha önce ona kimseyi adaş yapmadık buyurulması Hazreti Yahya'yı tekrim içindir. Zira Yahya ismi ilk olarak ona verilmiş, üstelik bizzat Cenab-ı Hak tarafından lütfedilmiştir. Bu aynı zamanda Yahya aleyhisselamın sahip olduğu diğer müstesna faziletleri de ifade etmektedir.